Galatasaray'a Real Madrid karşısında başarılar diliyoruz. Roberto Carlos. Sert bir top içeriye doğru. Raul out. Hacı oynayıp Suat'ın pas vermesi düşünülebilir tekrar Hacı'ya. Öyle oldu. Hacı içeriye sokuldu. Hacı vurdu. Casillas. Hakan. Hakan. Sıyrıldı Figo'dan. Okan. Okan Hakan. Hakan içeride. Penaltı.
Penaltı.
Penaltı. Bunun adı penaltı. <laughs> Şampiyonlar Ligi boyunca sürekli olarak Real Madrid'in kalesini koruyan, iki Porto maçında Jardel'den üç gol yiyen Casillas. Jardel topun gerisinde. Düdük çalmak üzere. Herkes uzaklaştı. bir sıfır öne geçebiliriz. Jardel vuruyor ve gol! Jardel vuruyor ve gol! Galatasaray bir, Real Madrid sıfır. Dakika kırk. Serbest vuruş için Figo ve Roberto Carlos topun gerisinde. Roberto Carlos geliyor. Roberto Carlos vuruyor, Taffarel. Bu görüntüde Vicente del Bosque, Real Madrid'in teknik direktörü. Ve içeride şimdi Bülent Ümit. Tekrar Bülent, olmadı Bülent.
Çok güzel bir fırsattı.
İçeride Raul var. Munitis. Munitis içeride. Önü boş. Munitis orta. Savio vuramıyor. Raul da dışarıya atıyor. Jeremy. Jeremy. Vuruş out. Sol kanat Savio. Savio. Savio orta. Tam zamanında Suat. Elle oynama ve penaltı. Penaltı kararı geliyor.
Aa, rezalet.
Böyle bir penaltı olur mu? Böyle bir penaltı olur mu sevgili seyirciler? Raul geliyor. Taffarel. Raul geliyor ve gol. bir bir. Dakika yetmiş sekiz, durum bir bir, gol Raul.
Hayret, bu kadar senenin hakeminin verdiği penaltı.
Raul, Savio ceza sahasında. Top boşa geldi, direkten döndü. Figo ve top direkten döndü. Daha çabuk Ümit. Ümit şut pozisyonu. Ümit vuruyor. Out.
Güzel bir şut. Ama korner değil miydi bu oyun?
Evet, Galatasaray yedek kulübesi de korner diye ayağa kalktı ama out kararı geldi. Ve doksan dakika sona erdi. doksan dakikalık süre Süper Kupa finalinde eşitlik getiriyor sevgili seyirciler. Şimdi on beşer dakikalık altın gol uygulamasının da olduğu uzatma devrelerine geçiliyor. Şimdi de sağ kanat Fatih. Başı döndü Real Madrid'in. Fatih içeriye doğru sokuldu. Fatih içeride. Şut pozisyonu. Jardel! Ve gol! Ve gol! Ve gol! Şahane bir gol. Ve gol! Ve gol! Ve gol! İşte bu kadar. Kupa bizim, gol bizim. Bu iş.
Dört sene üst üste şampiyon olduk. Avrupa'nın kralı olduk. Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Galatasaray. Gerçekleri tarih. Eyo, Cimbom.